Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir mod oynayacağız kardeşim. Arkamda bak burada görmüş olduğunuz bir koyun var değil mi? Bu koyun çeşitli renklere giriyor ve ben bunu kocaman ormanda puzzle'ların yani böyle değişik değişik bulmacaların arasında bunlardan bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Gelin beraber biz izleyelim. Bu arada kardeşim aşağıdan kaçıncı like attığını yorumlara yaz ki ben de sana kalp atayım. Şimdi kardeş start game diyoruz. Hadi bakayım. Koyunun üzerinden mi start game? Aynen. Find the sheep yani koyunu bul modu bu. Yeni böyle bir serilere başlıyorum. Bakalım gerçekten güzel olacak mı? Şimdi evet burada. Hani oğlum koyun. Koyunu ben bunun içinden bulacağım şimdi. Dur bakayım, ineyim bakayım aşağı. Evet. Aha bura kapalı. Buradan karşıya atlayacağım. Tamam. Şimdi aha buton var. Aha bir dakika bir şey oldu. Ne oldu? Oğlum bu... Allah! Yandım be! Şimdi bir dakika butona bastım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Sanırım burada bir şey var. Oğlum dur, ölmemem lazım. Help diyor. Yo tamam, sıkıntı yok kardeş, sıkıntı yok, bulacağız inşallah. Dur bakayım. Şimdi orada bir buton vardı. Butona bastım kardeş. Ondan sonra ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şimdi buradan da dışarıda çıkamıyorum. Burası şöyle küçük bir yer. Bir dakika, demin bir koyun sesi mi geldi? Aa, kıramıyorum da bunları. Aha şurada. Bakayım şu altta bir şey var mı? Bu altta da bir şey yok. Şurayı boşuna yapmış olamazlar diye tahmin ediyorum. Allah Allah. Dur bakayım bir de şöyle. Oğlum koyun sesi geliyor. Ben nerede oğlum bu koyun? Bir dakika kardeşim, bir aşağı iniyorum tekrardan. Aha, koyunu buldum. Koyunu buldum oğlum. Tamam, şimdi buradaki koyunu bulacağım. Oğlum bu çok zevkliymiş ya. Ha, ben o demek ki butona bastığım zaman diğer yerdeki duvar açıldı abi. Şimdi kardeşim bak, buraları önce bir inceleyeyim. Şu alt taraf. Aha, koyunu buldum oğlum. Bir dakika, o koyuna nasıl ulaşacağım ben? Oğlum dur. Bir siz eksiktiniz. Koyun. Koyunu bul. Bir dakika, şey buton yok. Boğulacağım. Yukarı çıkmam lazım. Bir dakika, önce şu boğulmuşları bir paket etmem gerekiyor abi. Onu indirdikten sonra gel bakayım. Tamam, bu boğulmuş gitti. Allah de be. Gel buraya. Ya Allah. Oğlum yumrukla da boğulmuş indiriyoruz be. Tamam şimdi bak, o bunun arkasındaysa buradalarda bir yerlerde bir şey olması lazım gene. Çünkü oraya bir geçiş yok. Dur bakayım buradan. Evet, koyun buranın içerisinde. Allah ölüyor. Oradan bir geçiş bulamadım ben o koyuna. Şimdi o koyuna benim ulaşabilmem için bir şeyin açılıp ya da kapanması gerekiyor. Ya da şöyle eğilip eğilip giremiyorum. Üstten bir yol var mı? Aga koyunun yerini bulduk. Koyuna ulaşamıyorum şu anda. Abi kesin burada bir şey var ya. Kesin bak şurada çok güzel bir boşluk var. Şu boşluğun içine bir bakmam lazım. Aha da buldum. Bu ne abi? Bir dakika. Bu elimdeki alet ne işe yarıyor? Bir dakika, bununla bir şey yapıyorum. Bu ne abi? Neymiş bunun adı? Crowbar. Allah Allah. Üzerine yerleştirilebilir demir trapdoor. Demirin üzerine mi yerleştirebiliyorum ben bunu? Aha bir dakika şu. Aha!
Aha, suyu çekiyor. Ne yapıyor bu? Oğlum bir dakika, bir şey oldu. İçine mi girecektim ben? Aa! Bir dakika, onu açınca bir şey oldu. Aha ha ha! Vallahi doldu ha. Tamamdır be. Çok güzel. 3. seviyeye geldim. Abi bu seri çok güzel ya. Bu seriye sizden tam 27 tane like istiyorum. 27 tane. Yani 700-800 tane gelmiyor zaten. 27 tane atın. Ben bunu devam edeyim ha. Sonuna kadar bitiririm bak ben bu seriyi. İstiyorsanız likelayın. Şimdi aha gördüğünüz gibi koyun burada. Şimdi kardeşim o koyuna ulaşabilmem için çalıştır saksıyı Sertaç. Evet, gazozun kapağını Sertaç. Bakalım. Aha şunun için. Aha tamam, baltayı buldum. Şimdi ben bu baltayla bunları mı kıracağım? Evet, bunlardan bir şey çıkacak abi muhtemelen. Aha bir şey açıldı. Aha bir şey açıldı demin, ses geldi. Aha aha aha. Burada bir şey var. Aha buton var. Aha butona bastım. Ha ha ha! Merhaba koyun, ben geldim. Tamamdır kardeşim. Bu arada arkadaşlar aranızda oruçlu olan varsa yoruma yazsınlar ha. Kaç gündür oruç tutuyorsunuz yazın. Tek tek kalp atacağım oğlum size. Adamlar orucunu tutar. Şimdi bakalım buradaki şimdi bunları kıramıyorum. Bunlara bir şey yapamıyorum. Bir dakika, şu aralarda böyle bir şeyler. Aa, koyunun sesi geldi zaten. Bura biraz karışıkmış. O zaman bir dakika yukarı çıkacağız. Evet. Aha odun ver. Aa. Koyun burada. Oğlum bir dakika, yukarı çıkmam lazım. Hah oğlum o koyun orada ama bak ben buradan yukarı daha fazla çıkamıyorum. Şimdi bende bir sopa oldu. Bu sopa şimdi benim ne işime yarayacak acaba? Herhangi bir yerleri de kıramıyorum. Tamam, şimdi nereye çıkacağım? Bunları kıramıyorum abi. Benim bu sopayla bir şey... Aha koyun bana bakıyor. Ay senin kafana ben yeşil renkli. Bir de oradan kendini saklamış. Aha şurada bir şey var. Oğlum bir dakika, ölüyorum. Hey ne oluyor oğlum? Bir dakika, ölmemem lazım. Ne oldu ki? Abi öldüm. Aa niye böyle bir şey oldu? Abi orada zehirli bir şey var. Abi bir dakika, o sopayla acaba ben o mantarı mı şey yapacağım? Tamam, bunu aldım. Şimdi kardeşim bak buraya geliyorum. Heh, bunu parçalıyorum. Bunu aldım. Tamam, bu bir şey. Kemik tozu abi bu. Ben bu kemik tozuyla bir şey mi? Aha bunu büyüteceğim. Aha. Tamam, yukarı çıktım. Hop. Gel bakalım sevgili koyun. <laughs> Ya oğlum çok iyi bu ya. Oğlum bak bu zamana kadar en çok beğendiğim modlardan birisi bu. Ben bu seriye devam edeceğim. 1000 like gelirse devam ederim oğlum. Yoksa devam etmem. Bu arada aranızda yeni abone olan varsa kardeşim aşağıdan abone oldum diye yazsın. Tek tek kalp atacağım. Şimdi birader burada böyle bir karlı bir ortam. Önce şu köşelerden bir araştırmam gerekiyor. Farklı bir obje, bir düğme, herhangi bir şey. Evet, koyun nerede koyun? Koyun şu anda gözükmüyor piyasada. Evet, şu kenarlarda hiçbir şey yok. Tamam, evet. Bu arada ben de sizinle beraber ilk defa oynuyorum. Bak bunun gövdesinin şurası farklı bir renk. O zaman burada bir şey var abicim. Bunların üzerine de çıkamıyorum. Allah Allah. Dur bakalım. Yardım butonunu tabii ki de kullanmayacağım. Adamlar her zaman çok iyi düşünür ve yapar. Adamlar acele etmez. Aa koyun orada. Tamam.
Şimdi düşün düşün düşün. O zaman bunlardan bir tanesinden bir şey mi düşecek? Ya da bir sarmaşık gibi bir şey de görmedim henüz. Bir dakika bakayım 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 bakayım. Burada da bir şey yok. Allah Allah, şöyle zıplayıp ya da zeminden de bir şey çıkmıyor. Yok, böyle bir şey olmaması lazım zaten. Yani farklı bir şey, farklı. Düşün Sertaç, düşün Sertaç. Evet. Düşün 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 düşün. Hani bakayım ya. Oğlum beynim. Aha buldum. Şimdi ne oldu? Bir dakika, butona bastım abi. Oğlum bir dakika. Bunlarda buton, burada buton yok. Bir dakika, ona bastım bir şey. Ben demin bir lav sesi mi duydum? Aha. Aha aldım. Gel bakayım. Ya. Oy. Hadi bakayım parkur ke. Kardeş Sertaç abi bir parkur prosudur zaten. Allah de be. Şimdi bir dakika kardeş, buradan değil. O zaman şöyle atlayacağım. Şöyle şöyle. Koyun geliyorum, çok az kaldı. Az beni bekle. İşte geldim. Şşt koyun. Kafa attım koyuna be. Tamam kardeş, buraya da gezdim. Bu arada nasıl oynuyorum? Ya Sertaç abi nasıl bir zeki ya? Nasıl bir zekiyim oğlum, yorumlara bir yazın ya. Akıl kübüyüm oğlum ben. Her yerim akıl o benim fışkırıyor. Kulaklarımdan beynim fışkırıyor. Şimdi burayı bir açalım. Aa, burada bir sandık var. İçi boş. Sandığın arkasında ne var? Buralara bir şey yapamıyoruz. Şimdi kardeşim bak, burada bir craft table var. Demek ki bana belki de craft table ile ilgili bir şey yaptırtabilir. Şimdi böyle kuytu yerlerden de genellikle bir şeyler çıkıyor gibi ama bu sefer hiçbir şey çıkmadı burada. Kandırmacalık yapmış bunlar. Kandırıkçılık yapmışlar. Bu evin içinde bir şey yok kardeşim. Galiba yok. Dışarıyı bir araştıralım. Şimdi koyun. Aha, koyunu bulduk. Tamam. Şimdi kardeş arıyorum arıyorum. Alta bakayım. Altta bir şey var mı? Altta bir şey yok galiba. Aha, bir sarmaşık var. Çık kardeşim yukarıya. Tamam. Buradan buraya zıpla. Buradan buraya zıpla. Çık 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 çık. Tamam. Buraya da çıktık. Şimdi koyun buranın arkasında. O zaman ben buradan direkt hop üstüne atlarım. Hey koyun! Aha, dibine kadar geldim senin ha. Tüh, oralardan değil. Abi bir dakika, şu arkaya bir bakalım. Şurada bir buton var mı? Aha. Şurada mavi bir çiçek var. Neden acaba? Evet, düşün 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 düşün. Bir dakika, buradan buraya çık. Bir dakika, çık abi, çık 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 dur. Tamam, buraya çıktım tekrar. Aa, bir dakika, buralarda bir şeyler olması gerekiyor. Ya ben buralara kadar çıkabiliyorsam bu boşuna olmamalı. Şurada buton falan mı var acaba? Bir bakayım şu. Aha aha. Ha ha, şimdi bakalım, yatak varmış burada. Aha burada. Aha makas. Şimdi kardeşim ben bu makasla ne yapıyorum acaba?
Bir şeyleri kırpacağım. Bir şey yapacağım bir şeye. Bir şeye bir şey yapacağım. Neye ne yapacağım ben acaba? Şimdi makası aldığıma göre buradan tekrardan bir yukarı bir çıkayım. Şimdi bu makasla ben koyunu kırpabilirim ya da başka bir şeyleri mi kırpacağım acaba? Aha şu bloğu mu kırpacağım? Dur bakayım. Aha! Aha. Ve makas gitti. Oğlum bir tane daha aşağı inmem gerekiyordu. Makas niye böyle oldu? Aa! Ne yapacağım? Bir makas daha mı bulmam gerekiyor şimdi benim? Ayda. Abi ben buradan girdim. Bak şimdi buradan ben girdim. Bu sandığın içinden makası aldım. O makas tek kullanımlıkmış. Zaten canı çok azdı makasın. Fakat burada bir şey yok. Abi burada da bir şeyler yok. Şimdi dur bakayım. O zaman bir dakika, şu aşağıda bir sandık var. Bu sandığın içinde de bir şey gelmemiş. Hayır, buradan bir şey yapabiliyor muyum diyeceğim. Bir şey de yapamıyorum. Aha! Ocakta bir makas daha varmış. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Tamam, bu sefer işi bitirdik, gel. Hop. Hemen şuradan yukarıya. Adam buradan böyle. Hop hop hop. Atla bakayım. Ah, atlayamadım. Çık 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 çık. Yukarı çık, yukarı çık. Heh, çık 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 çık. Dur, heyecan yaptık. Kardeşim bak. Güzel bir şeyler yaparken heyecan yapmak yok. Evet, hemen bunu da bir kırıyorum. Merhaba koyun. Ha ha, bunu da çözdüm. Evet, şimdi burada ne varmış bakalım. Aa, şunu Allah de be, yandım. Oğlum şunu bir versene. Şşt, tüyü ver. Oğlum yanıyorum. Neyse. Aa. Demir külçesi var. Kazma var. Koyun da buranın içinde. Şimdi kardeş nereleri kazabiliyorum ben? Şimdi sorunun cevabı bu. Şimdi abi bu da ışık. Işık mı veriyor? Ne veriyor bu, ben anlamadım ki. Buradan demir külçesiyle bir şey yapamıyorum. O zaman benim bunları bir kullanmam gerekiyor. Şimdi bak bu tüy aşağı iniyor şu an. Yok, yukarı çıktı tekrar. Oğlum tüyü bunlardan acaba bir şey mi var? Farklı bir blok olursa onu muhtemelen kırabileceğim ben bununla sadece. O zaman ben şuraya bir çıkayım. Burada mini bir parkur gibi bir şey var sanki. Bu tarafa geçiyorum buradan. Buradan böyle geliyorum. Bakalım. Herhangi bir şey yok. O zaman benim bir şey yapmam lazım abi. Ne yapabilirim ki? Bakayım şuralarda bir şey var mı? Aşağı indim. Şöyle bir bak bakayım. Aa, buralarda da bir şey çıkmadı hiç. Zeka kübü. Zekanı kullan Sertaç. Zekanı kullan. Bunları da kıramıyorum. Oğlum şunu patlatabiliyor muyum? Bunu içebiliyorum. Bunu içtiğim zaman ne oluyor acaba? Aha, aha içtim.
Oğlum. Aha. Aha uçtum bir şey. Aa şunun üstüne mi uçacağım? Dur. Tamam çıktım bunun üstüne. Tamam eyvallah. Allah hayır be. Dur dur dur, etkisi bitmeden. Galiba bunun üstünden bir şey yapacağım. Şimdi bu bir parkur galiba. Evet bu bir parkurmuş abi. Şimdi bununla bir şeyleri kıracağım ben galiba. Tamam buraya da çıktım. Şimdi buradan nereye? Ah. Yapamadım bir dakika. Şimdi bu bana bir tüy etkisi verdi. Tamam bu tüy etkisiyle abi daha mı yukarı çıkıyor? Şunların üzerinde mi bir şey var acaba? Tamam tüy etkisiyle tekrar. Aa sarmaşık varmış. Tamam en tepe. Dur bakayım biraz daha çıkalım. Buraya vuramıyorum. O zaman bir dakika ben şu karşıya atlayacağım. Tamam karşıya da atladım. Evet evet hadi burada bir şeyler çıkması lazım ama. Oğlum buraya kadar çıktım, burada bir şey yok mu? Aha buldum. Şimdi bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ben bunu yaptıysam burada o farklı bloğu. Bir şeyler oldu abi. Şimdi bak bu elimdeki çakmak taşı olmuş. Bu çakmak taşı var ve demir külçesi var elimde. O zaman ben aşağıdan bir şey üreteceğim bununla. Bu arada tüy etkim devam ediyor zaten. Aşağı inebilirim buradan. Şimdi kardeşim bir çakmak taşı yapacağım o zaman. Yaptım. Neyi patlatacağım? Aha! Koyun ben geldim. Oğlum süperdi bu ya. Vallahi bu modu şimdiye kadar bak en çok zamanda yolculuk modunu çok beğenmiştim. Katar Dünya Kupası modunu çok beğenmiştim. Bir de bu modu kardeşim çok beğendim. Bu modun kesinlikle devam etmesini istiyorum. Bak ona göre ha. Aşağıdan likelayın kardeşim. Bu modu özellikle kaydediyorum. Bunun devam videoları çekip 16 level'dan oluşuyor. Hepsini bitireceğim. Şimdiye kadar izleyenler de Sertaç abi sonuna kadar izledim yazsın. Onlara tek tek kalp atacağım. Hadi abone olmayı unutma kardeşim. Bak 85.000 olduk. Son 15.000 abone. 100K olacağız hadi. Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.